Evet, merhaba arkadaşlar.
Evet merhaba arkadaşlar. Şimdi babamla FIFA yirmi altı oynayacağız. Ben Galatasaray'ı seçiyorum.
Ben tabii ki Fenerbahçe çünkü e, FIFA yirmi altıda, F C yirmi altıda ilk maçımız.
Fenerbahçe. Evet. Evet. İlk maçımız.
Aa, şeyler düşük galiba Fener'in boya.
Fener'in forması yeni. Ben, ben bunu seçiyorum.
Yine klasik formunda bekle, takımı bakalım önce.
Ben de Leo Sané, Sanchez, Icardi.
Bak şey falan Aktürk var.
Evet. Ondan sonra
Şu yedek şeylerden birileri varsa yukarı alacaksın, al onları.
İlkay Gündoğan'ı alacağım. Bu direkt yeni güncelleme.
Hı hı.
Sende Kerem Aktürkoğlu falan var.
Evet.
Ben
Kaleye, kaleye baksana.
beni, bir de benim kaleye bak, Uğurcan Çakır.
Hı hı.
Bir de Singo'yu ben burada kimle değiştirebilirim? Roland Şalay ile değiştirdim arkadaşlar. Icardi babayı burada dursun ya. Osimhen'in ikinci. Ben, benim takımım hazır arkadaşlar.
Güldürüm var. Ne? Buran çok düşük. Düşüşte şu anda. Ha, anladım.
Evet arkadaşlar, şimdi babamı bekliyoruz.
S L B, S L A. Oxervo değiştirme düşüşte çünkü.
Hadi babacığım.
Yani öyle düşüşte varsa puanları düşüyor, haberin olsun.
Yok. Tamam. Evet arkadaşlar, takımlarımızı hazırladık.
Evet, ilk maçımıza başlıyoruz.
Şimdi takımımıza geçiyoruz. Tamam arkadaşlar, şimdi maçımıza başladık.
Welcome, and I can tell you it was a dry walk to the commentary today.
Demin bir sıkıntı oldu.
No rain in sight. I'm
Demin bir sıkıntı oldu ama siz oraları göremeyeceksiniz zaten.
O yüzden.
for match
Evet.
Keseceğiz oraları.
commentary is Stuart Robson, and we've got what we hope will be exciting league action coming up for you.
Evet.
It's Galatasaray, and they take on Fenerbahçe.
The scene is set, two good teams, a great playing surface and a vibrant atmosphere.
Hangi formayı seçtin öyle?
It has all the ingredients for a really exciting game.
Ben Galatasaray yeni forması bu baba. Senin de yeni forman vardı bu arada orada.
And Fenerbahçe have it back now.
Lan nereye attın?
Orada senin de yeni forman vardı bu arada.
Ya ben bu formayı seviyorum ya.
Galatasaray will get the throw in.
Bu yeni olduğu için.
Oh, disappointing end to that. Gundogan.
Hayır hayır hayır. Attım bunu.
O nereye attı?
Oh, it comes to nothing in the end. Really should have made more of that.
Well, that wasn't what the move deserved, really.
Evet, şimdi maçımıza daha devam.
Ben değiştirmiyorum. Bu niye değiştirdi o ekranı?
And take it away.
Biraz garip geldi arkadaşlar.
Evet, çünkü daha yeni oynadığımız için şey olmuyor.
<laughs>
Unable to get himself back onside here.
Gol.
Well, he was always going to be offside.
Sanki FIFA yirmi beşten biraz daha yavaş gibi.
Evet arkadaşlar. Bence de. Kayma hangisiydi baba?
He made good progress there.
Aa, biz şeyleri ayarlamadık galiba.
Peki benim yuvarlak şey yapıyor.
Yuvarlak şuttur. Şeyleri ayarlayalım.
Evet arkadaşlar.
Ee, ayarlar. Ee, kontrol özelleştir. Bir yana.
Benimki tamam. Şimdi sen geri kon bir yana yap. Tamamdır seninki de. Yuvarlak. Tamam. Tam ayarları da yaptık şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi maçımıza başladık.
Leroy Sané. Clean challenge.
Arkadaşlar bu arada bir garip geldi. Kötü oynadığımız için özür dileriz.
<laughs> Alışacağız alışacağız.
Evet.
Hadi inşallah yenerim.
Well, you never quite know who's going to dominate a game in advance, but I think you can maybe make an argument for this fellow, Stuart.
İnşallah yenerim.
What do you think we'll see from him today?
Well, he's a good athlete, big, strong and powerful. And when he's in the mood and playing well, he's a tough opponent. It'll be interesting to see.
Oh, wait a moment, look at what's happening.
Hayır.
Nesyri.
Arkadaşlar gol yedim.
And what a way to silence the crowd.
İlk golümüzü attık FIFA yirmi altıda. İnşallah devamı gelir. Oranı da iyi ya, seksen üçte de ama e, formunda olduğu için belki yüksek gözüküyor olabilir.
The ball is moving once more. How important will that opening goal prove to be?
Leo Sané şimdi topla. Leo Sané.
Yani Osimhen'in oranı kaçtı?
Leo Sané. Leo Sané. Leo Sané.
Very quick thinking there.
Topu kaptırıyor. Leo Sané topu alamadı tekrardan. Ederson pasını açtı.
Ederson nereye attın lan öyle?
Kerem.
Ha, siktir be.
Kerem eski takımına karşı oynuyorsun Kerem.
<laughs>
Defending.
Kendini iyi zannediyorsun ama bizden daha iyisin. Kötüsün. Hop. Aa, yanlış yere kaydım. Evet arkadaşlar.
And they keep it moving.
Hem Ederson'un şutu iyi galiba.
Well, the defenders know they need to get tighter.
Şimdi bu kim? Kerem Aktürkoğlu'ya baksana.
Can't really allow runs like that.
Kerem.
Oh,
Ay yavrum be.
Oy.
and it's gone in!
Son anda vurdu.
Teams separated by two goals now.
Arkadaşlar iki sıfır.
You cannot say they don't deserve it.
Kerem Aktürkoğlu attı.
Şey, Quaresma vuruşu mu yaptı?
Kerem Aktürkoğlu seni.
Well, here's the replay.
Lan golleri izleseydik ya.
Watch how he goes past his man with such ease.
Niye izleyelim ki ya?
Just a change of pace.
Ama güzel attı diye gördüm.
He's still got so much work.
Tamam.
Just look at the space he chose to hold off the
Ben de gol atarsam izleyeceğim mi?
İzlerim ama güzel golleri izlerim.
defender and still get the shot away. That's a really good finish.
Kötü golleri ne yapacağım?
Kötü golleri niye izleyeyim?
E iyi golleri niye izliyorsun o zaman?
Well, the attack carried promise, but petered out.
E, güzel şekilde olacak da.
<laughs>
Kötü gol izlenir mi?
Exploiting the wide area.
Şimdi Leroy Sané.
And space to cross it. Too easy, far too easy.
Karşısında Okser var. Daha helal lan. Lan!
High pressing and good high pressing.
Kim attın? Helal. Kim o?
Kim lan o?
Skriniar mi?
Hop.
Now, can they hit them on the counter?
Koş koş Talisca koş.
David Singo.
Yapıştın adama.
And taken away, he won the ball. Chance to do damage.
Gördün mü?
Hocam.
Helal Skriniar.
Hocam faul değil mi ya?
Yapar lan. Her boka da. Tam Galatasaray'da.
Well, the fans are going mad here. They think that was a penalty.
E zaten Galatasaraylıyım ya.
Tamam işte yani. Bütün pislikler, çirkefler sende.
Arkadaşlar üç sıfır.
üç. üç. Talisca atıyor.
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself. And then the finish is fairly simple in the end. That's a good goal.
Aa, şeyi de değiştirelim bir dahakine. Spiker. Türkçe değil çünkü şu anda.
üç bir arkadaşlar.
Osimhen ilk yarıda atabildim bir tane golünü.
<laughs> Bizim İlkay, İlkay Gündoğan ne ara sarı kart görmüş ya. Evet arkadaşlar ilk devre arası bitti. Şimdi
Oradan Galatasaray Fener bayrakları yan yana duruyordu orada.
evet.
Böyle saçmalık mı olur?
Şimdi, şimdi maçımıza devam ediyoruz. Hihihi ha. Hihihi ha. Adamsın. Yemina. Uş.
O ne ya? Mermi gibi attı ya.
Arkadaşlar Osimhen iki üç. üç iki şu anda.
<laughs> iki üç.
Bunu iz- iz- izlemek zorundasın ama
Ha, ben basmadım, sen bastın herhalde.
ben de basmadım.
O ne yaptın lan?
Bir şey yok abiciğim. Bir şey yok.
Bir şey yok mu? Yuh.
Bir şey yok.
Adam üç takla attı ya orada.
İzle sarı kart nasıl veriliyor ama. Sarı kart.
Sarı kart mı verdi? Adam orada parante attırdı.
Evet.
Öldürmeye teşebbüste.
Dejon Pincili. Dejon Pincili. Dejon Pincili. Hop. Arkadaşlar. Hop. Al.
Hareketi gördün mü?
Onu nasıl yaptın?
Bilmiyorum ki.
Ya. Hop. Osimhen. Victor Osimhen'den Leroy Sané. Leroy Sané topu kaptırdı. Top dışarı çıktı.
Defansı biraz da sen kolay yapmışlar. Adam çünkü arada kendi şey yapıyor. Yakındaysa kendi almaya çalışıyor. Veya biz acemi olduğumuz için o şekilde ayarlı şu anda. Lan.
Şimdi Leroy Sané topla buluştu. Leroy Sané. Leroy Sané. Osimhen'e Osimhen'e top gelmiyor.
Yapma. Yapma. Dokunma.
Trivela vurdum da arkadaşlar. Bu arada denedim ama olmadı.
Uğraşma.
Lan! Lan ne yaptın kaleci? Niye almadın o?
üç üç. üç üç. üç üç.
Senin şansına var ya.
Arkadaşlar üçünü de Osimhen attı be. Adamsın Osimhen.
Of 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 of.
Hop. Osimhen'le kaymayacağım. Çünkü adamın bir sarı kartı var.
Hoş da En-Nesyri. Ben mi şey yapacağım artık? Gıy gıy gidiyorsun ya.
<laughs>
Abi bir şeyine alışamadım ama neye o çözemedim. Yani.
Ederson.
Kim bu?
Ben de kim? Leo senin Yunus Akgün. Yok ya.
Ben de değiştirmeyeceğim ya. Talisca'yı. Ha, bayağı benzetmişler ha.
Ha? Sen onun kim olduğunu biliyor musun?
İlkay'ı. İlkay değil mi o?
Bir Güvenç. Senin Semedo bir, benim Osimhen beş. <laughs>
İlkay.
Osimhen.
Hayda, bu ne ya?
Ne kadar rahatım şu anda.
Bu ne her vuruşu giriyor onun?
Şans babacığım. Ona şans diyelim hadi. Bu seferlik. Bu seferlik şans hadi. E size sana bakarsan da En-Nesyri'nin bütün şutları giriyor. Bal.
Talisca! Talisca.
Arkadaşlar dört dört şu anda. Çok rekabetli gidiyor şu anda maç.
Yapıştır. beş dört.
Allah belanı.
on dakika kaldı, yememem lazım.
seksen iki seksen iki.
Yunus Akgün ya.
Bir farkı yok. Hadi. Bu kim lan?
Atıyor Talisca ya.
Hocam çıkmadı mı?
Çıkmadı çıkmadı, oyna.
Ya artık o da çıksın ya.
Ha, vara git.
Good anticipation there, it really was.
Ha. Osi. Yapma Osi'yi, bırakmayın. Helal lan.
Aa. Kanka hayır ya. Yunus Akgün'le niye değiştireyim? Allah aşkına. Leroy Sané ortasını açtı.
Hayır. Lan.
Oh.
Aa,
Lan dört dakika kaldı.
dört dakika kaldı. Hayır, bir tane atmam lazım benim. Atamazsam çok kötü şeyler olur. Kaybederim.
Bunu satayım ben. Gol sandım ha.
Al, değiştirdim Sané'yle. Yumuşak günü. Ne kadar dediğim. Değil mi? Hayır. Gol yemem. Arkadaşlar altı.
altı dört.
Arkadaşlar kaybettim ben bu maçı.
Evet.
Dönüşüm yok bu benim.
Bu sefer yendik. Ha? Kim de değiştirdi? Icardi.
Bu benim ikinci yarı mı yoksa?
İkinci yarıydı oğlum.
Peki bir tane daha maç yapacak mıyız?
Yaparız.
Ha. O zaman bu sefer Fenerbahçe ve
Sen kim alacaksın?
arkadaşlar kaybettik. Bu sefer ben bence Türk takımından almıyorum.
Arkadaşlar FIFA yirmi altıda
Babam yendi.
ilk maçı ben yendim.
Şimdi